Beni Hasan'a götür.
Takip edin beni. Buyurun.
Bu oyunu bir daha tekrarlama. Yoksa bilirsin. Hazır ettin mi parayı? Bundan böyle iki misli vereceksin Hasan. Adamını da iyi bir yere göm.
Oh.
Hmm, nişanlınla aran nasıl?
E, kağıtlar askıda, kısmet olursa yakında.
Evi düzdün mü?
Eksiğimiz var ama zamanla tamam olur.
Melek nasıl?
Çok iyi abiciğim.
Hocası gibi iyi bir karateci olacak mı? Eminim.
Dur, dur bakalım delikanlı! Hile yapıyorsun! Sen beni keriz mi sandın lan? Dökerim bağırsaklarını dışarıya! Bana numara olmaz ulan! Anladın mı?
Ne oluyor burada?
Oyunda hile var!
Burada hile olmaz.
Var dedim!
Bizimkileri dövüyorlar.
Atın şunları dışarı.
Hüner'in iyi hakkı.
Aslında kullanmak istemezdim, yeminimiz el vermez.
Meleğe selam, eyvallah.
Güle güle abi. Ha abi, salona bekliyoruz.
Geleceğim.
Nereye gideceksin Osman?
Eski inime, kurtlar yuvasına, gidecek yer var mı ki başka?
Yirmi yıl hapislikten sonra yine o hayata dönmek akıl işi değil. Gene birini vurur, mahpusa düşersin.
Adam vurmam artık, canımı almaya girişmezlerse. İşim raconu korumak olacak.
Bak daha şimdi kurtuldun mahpustan, hürsün, başka yol tut, sessizce yaşa. Bırak kıyıcı olmayı.
Benim için hür olmuşluğun kıymeti yok Müslim. Karımı kaybetmişim, çocuğum Murat nerede bilmişliğim yok. Irmakta yuvarlanan taş misali sürüklenip durmuşum. Daha ne bekleyeceğim hayattan? Bu bedene, bu ömre yazık olmuş bir kere. Ne kurtarır beni Müslim, ne kurtarır, söylesene!
Benim fakirhanede beraber yaşarız Osman, balık tutarız, gazete simit satarız. Akşam rakımızı içip üç beş konuşur, gürültüsüz yaşarız. Eskiden ben de senin gibi değil miydim ha, söyle, değil miydim?
Müslim, kurt kanunu nedir bilirsin. Dünya onunla yaşıyor işte. Yorulanı, düşen kurtu diğerleri parçalar, bitirir. Ayakta kalmalıyım, vurucu, kıyıcı görünmeliyim. Yeni yetmenin biri, nam olsun diye çekip vurur adamı.
Bileğin zorlu, silahın şaşmaz, gözün pekti. Erkek elin titremez de eskiden. Lakin kocadın Osman, artık ne yapabilirsin ki?
Doğru, bittim çürüdüm, eski gücüm yok. Çok güreş tutmuş, yorgun bir pehlivan gibiyim. Bitmişim. Yatmaya gelirim gece. Al şunu, bir yere uğrayacağım.
Hey Osman hey, gene yanlış yoldasın.
Oo, Osman! Geçmiş olsun, kurtuldun demek. Desene koca kurt yuvaya döndü.
İçeri düşmeden önce bir hesabımız vardır Afet. Önce onu öde.
Unutmamışsın. Para kolay. İki mislini veririm sana. Gel birkaç kadeh yuvarlayalım. Çok arattın kendini. Sana ihtiyacım var Osman.
İyi, ama adam vurmak yok hesabımda artık. Raconu korurum o kadar. Canıma kastetmeyen düşmanım bin yaşasın.
Yusuf, İzzet, ne duruyorsunuz oğlum? Viski sarhoşu olmak gerek. Kurt inine döndü artık.
Kadir abi!
Okula mı?
Evet Kadir abi.
Dersler nasıl?
Sayende iyi gidiyor abi. Senin gibi olabilsem.
Oku da benim gibi olmayı isteme. Yalnız değilsin hiç olmazsa. Anan da var, baban da. Benim neyim var Erkan? Oku kardeşim. Memur ol, mimar ol, bir şey ol. Sırtını devlete daya.
Merhaba Kadir abi.
Devlet peşinde olmasın.
Merhaba çocuklar.
Özenme bana. Benim kedimden başka neyim?
Acıktın değil mi? Sen de benim gibi yalnızsın. Neler oldu biliyor musun? Fakat anlatacaklarımı kimseye söylemeyeceksin. O kızı bugün gene gördüm. Ama ne yaklaşabilirim, ne de bir şey söyleyebilirim. Senle biz, annen, daima yalnız kalmaya mahkumuz. Ne var Ahmet?
Kadir abi, Hatice ablanın kızı Zeynep ağaca asmış kendini.
Hı?
Ah yavrum! Yavrum benim!
Hatice!
Ah!
Sakin ol.
Yavrum! Yavrum! Kaderim!
Sebep neymiş Hatice abla?
Fukaram tecavüze uğrayıp hamile kalmış. Bizden korkusundan asmış kendini.
İşte mektubu Kadir abi.
Canım annem, affet beni. Başıma gelen o korkunç olay olmasaydı, hiç üzmez ağlatmazdım seni. Kirlenmiş bir vücutla karnımda bir bebeğle ne senin ne de mahallenin yüzüne bakabilirdim. Başka çarem yoktu. Erkek milletine güvenme, bilmediğin yerde hiçbir şey içme derdin anne. İçtim, uyumuş kalmışım. Kendime geldiğimde Haluk bana sahip olmuştu. Evleneceğini söylüyordu. Şu resmini gördüğünüz, oturduğu ve çalıştığı yer yazılı Haluk, meğer ahlaksız, kumarbaz, kadın düşkünü, kız düşmanıymış. Gözyaşımı aldırmadı, alay edip kovdu beni. Affet beni anne, kızın Zeynep.
Haluk burada mı?
Yok beyim. Yazıhanededir belki.
Karşı hislerim birden değişti. Artık geri dönemem, iş işten geçti. Sana karşı hislerim birden değişti.
Hadi bakayım şerefe yavrum ha!
Şerefe!